Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sekizinci sınıflar için Mayıs ayında yayınlanan çalışma sorularından Malatya iline ait soruları çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar. Atatürk Ortaokulu'nun kütüphanesinde her biri dört raftan oluşan A tane dolap vardır. Bu dolapların raflarının her birinde ise A tane kitap vardır diyor arkadaşlar. Hasan Çelebi Ortaokulu'nun kütüphanesinde ise her bir her biri dokuz raftan oluşan B do-, tane dolap var. Bu dolapların her birinde de B tane kitap var diyor arkadaşlar. Şimdi buna göre Atatürk Ortaokulu'nun kitap sayısının Hasan Çelebi Ortaokulu'nun kitap sayısının ne kadar fazla olduğunu bulunuz diyor. Yani cebirsel olarak soruyor bize. Şimdi öncelikle Atatürk Ortaokulu'na baktığımız zaman arkadaşlar dört rafımız var. A tane dolabımız var. Dolayısıyla raf sayısıyla dolap sayısını çarparsak toplamda kaç tane rafımız olduğunu buluruz. Her rafta da A kitap vardı. Raf sayısıyla A'yı da çarptığımızda toplam kitap sayısını buluruz arkadaşlar. dört A ile A'yı çarptığımızda A kare gelir. Bu Atatürk Ortaokulu'ndaki kitap sayısı. Hasan Çelebi Ortaokulu içinde ne diyordu biz arkadaşlar? dokuz tane raf, B tane dolabımız var. Her birinde de B tane kitabımız vardı. Dolayısıyla bunları çarptığımızda dokuz B kare gelecek. Bunlar arasındaki fark soruluyor bize arkadaşlar. İşte dört A kare eksi dokuz B kare arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman şunlar iki kare farkı arkadaşlar. O zaman şunu düşünüyorduk. Bu dört A kare neyin karesi olarak düşünüyorduk? iki A'nın karesiydi arkadaşlar. Şu dokuz B kare de üç B'nin karesi arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz sorularda ne yapıyorduk? bir eksili yazıyorduk. Çarpı bir de artılı yazıyorduk bunları. Bu şekilde çarpanlarını ayırmış oluyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız iki A eksi üç B çarpı iki A artı üç B bulunur. C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Evet, bir olasılık sorumuz var arkadaşlar. Yukarıda olasılığın nasıl hesaplandığını söylemiş. İstediğimiz durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Morse kısa ve uzun işaretli bu şekildeymiş arkadaşlar. Nokta ve çizgi tire veya bunlara uygun olarak sesleri karşıdaki odak noktaya gönderilmesi yöntemidir diyor. Aşağıdaki görselde Morse alfabesindeki harflerin uzun ve kısa basış şekilleri ve Morse alfabesinin yazdığı telgraf cihazı gösterilmiştir diyor. Örnek D harfi yazmak isteyen kişi uzun, kısa, kısa olmak üzere üç kere telgraf cihazına sırasıyla basacaktır diyor. Baktığımız zaman D burası arkadaşlar. Ne yapmışız? Bir uzun, kısa, kısa basılmış. Dolayısıyla üç defa basılmış oluyor. Şimdi burada Morse alfabesinin telgraf cihazı verilmiş arkadaşlar. Morse alfabesine dört kez basılarak yazılan harflerden rastgele seçilen harfin B olma olasılığı soruluyor. Arkadaşlar şimdi dört defa basılanlara bakalım. Şu bir, bu iki arkadaşlar. F üç, H dört defa basılmış. dört, beş, L altı, P yedi, Q sekiz. Bakalım burada başka V var. dokuz, on, on bir, on iki tane dört defa basılan harfimiz var arkadaşlar. Bunlar içinden B'ye bir tane zaten B var arkadaşlar. Dolayısıyla bir tane istediğimiz durum sayısı bir bölü on iki bulunur. Güzel bir olasılık sorusu. Evet. Şimdi üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. iki bin beş yüz yirmi sayısı birden ona kadar tüm sayılara tam olarak bölünebilen en küçük sayıdır. Hepsine tam olarak bölünebiliyormuş arkadaşlar. birden ona kadar olan sayılardan. Şimdi bize diyor ki iki bin beş yüz yirmi sayısının farklı asal çarpanlarının en küçüğü ile en büyüğünün toplamı. Arkadaşlar birden ona kadar sayılara bölünüyorsa o zaman birden ona kadar olan sayılar içerisinde en küçük asal sayımız ikidir. En büyük asal sayımız yedidir. Dolayısıyla bunların toplamı soruluyor bize arkadaşlar. Bunların toplamı da dokuz olur. Gayet kolay bir soru oldu. Evet. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. üç tane çubuk verilmiş. Yukarıdaki şekilde verilen ikinci çubuğun uzunluğu birinci çubuğun iki katıdır. Üçüncü çubuğun uzunluğu ikinci çubuğun bir buçuk katı. Yani arkadaşlar üç bölü iki katı da diyebiliriz değil mi buna? üç bölü iki katı. Birinci çubuğun uzunluğu iki x kare artı y kare birimdir. Bir demirci ustası yukarıda verilen üç çubuğu ucuca birleştiriyor. Son durumda elde edilen çubuğun uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar şimdi birinci çubuk şuraya yazalım. Birinci çubuk. Neydi bunun uzunluğu? iki x kare artı y kare. İkinci çubuk arkadaşlar birinci çubuğun iki katı. Dolayısıyla iki çarpı birinci çubuğun uzunluğu diyebiliriz. X, özür diliyorum, şurası iki x kare artı y kare olacak. Bu arkadaşlar ikinci çubuğun uzunluğu. Şimdi üçüncü çubuğun uzunluğu hakkında verilen bilgimizde ne var? Üçüncü çubuk diyelim buna da. Diyor ki ikinci çubuğun, yani şunun tamamının, bunun tamamının arkadaşlar üç bölü iki katı bak. Çarpı ikinci çubuğun uzunluğunu yazıyorum. iki çarpı parantez içerisinde arkadaşlar iki x kare artı y kare. Şimdi şunu dağıtalım arkadaşlar. dört x kare artı iki y kare olur.
Şu arkadaşı da bak şu iki ile ikiyi sadeleştirelim. Dolayısıyla burada üç çarpım durumunda kalıyor. üç ile burayı çarpalım. altı x kare artı üç ile arkadaşlar y kareyi çarparsak üç y kare gelir. Şimdi bu üçüncü artı ikinci artı birinci arkadaşlar. Bunlar ucuca eklenmiş. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Benzer terimleri kendi arasında toparlayacağız. X kareli ifadelere bakalım önce. iki x kare, dört x kare, altı x kare, altı x kare daha on iki x kare artı bir tane y kare, iki tane daha y kare, üç tane y kare yapar. üç tane y kare daha altı tane y kare bulunur. Dolayısıyla sonucumuz on iki x kare artı altı y kare bulunur. Bursa seçeneği. Beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır diyor. Bir karenin alanı da arkadaşlar a kare şeklinde bulunur diyor. Bize verilen bilgi zaten bunu biliyoruz aslında. Şimdi kısa kenarı dört x birim, uzun kenarı dokuz x birim olan bir dikdörtgen içinden bir kenar uzunluğu iki y birim olan kare şekil birdeki gibi kesiliyor. Taralı alanı veren cebirsel ifade a birim kare oluyor. Şimdi arkadaşlar bak a'yı şuraya yazalım hemen. Madem bize vermiş hemen bilgimizi kullanalım. Şimdi şuraya bakarsak kısa kenarla uzun kenarı çarptık. dört ile dokuzu çarptık. otuz altı x ile x'i çarptık. otuz altı x kare arkadaşlar. otuz altı x kare. Bundan şu karenin alanını çıkaracağız. Bir kenarı y, iki y. Arkadaşlar burası da iki olacak. Karesini aldığımızda ya da çarptığımızda dört y kare gelecek. Şimdi A dediğimiz taralı bölgenin alanı otuz altı x kare eksi dört y kare ya da bunun çarpanlarına ayrılmış şekli de olabilir arkadaşlar. Bunun çarpanlarına ayrılmış şekli bak burası altı x diye düşünebiliriz. altı x'in karesidir. Burası da iki y'nin karesidir arkadaşlar. Ne yapacaktık? bir eksili bir artılı çarpacağız. Tamam arkadaşlar, bu şekilde ben yukarıda verilen otuz altı x kare eksi dört y kareyi çarpanlarına ayırdım. Tamam mı? Şıklarda ya buradaki durum olacak ya da buradaki durum olacak. Tamam mı? Baktığım zaman hepsinde iki durumda var. O zaman B'ye bakacağız. Bizim için önemli olan B arkadaşlar. Şimdi B'yi de yapalım.
Devam ediyoruz. Kesilen kare şeklindeki parça kısa kenarı beş birim, uzun kenarı dört y artı beş birim olan dikdörtgene ikinci şekildeki gibi yapıştırılıyor. Ha arkadaşlar bak. Şimdi şurası biraz önce çıkardığımız kareymiş. E bunun alanını biz ne bulduk? dört y kare. Peki bu arkadaşın alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil mi? O zaman ben bunları çarptığım zaman beş ile dört y'yi çarptığımda yirmi y artı beş ile beş çarptığımda yirmi beş gelecek. Dolayısıyla şuradaki ikinci şekilde toplam alanım arkadaşlar. Şuraya onu da yazayım. dört y kare artı yirmi y arkadaşlar artı yirmi beş. Evet. Bunu da bulduk. Arkadaşlar bak burada da yine çarpanlarına ayırmış şekli olabilir. Şıklarda bu yoksa bunu çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Tam kare bir ifadedir arkadaşlar. Dolayısıyla baştaki ve sondaki terimlerin çarpanlarından faydalanacağız. Burası iki y, iki y diye çarpılmış olabilir arkadaşlar. dört y kare yapar. Burası da beş ve beşin çarpımıdır. Arkadaşlar şu artı olduğu için buraya da biz artı yazacağız. Dolayısıyla sağlamasını yapacağız. iki y ile beşi çarptık on y. Buradan da on y gelecek. yirmi y ortayı veriyor. Dolayısıyla aslında burada verilen ifademiz iki y artı beşin karesidir. Tamam mı? Yani B'ye biz şöyle diyebiliriz. İşte iki y artı beşin karesi deriz. Bunu da iki defa yan yana yazıp çarpabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de çarpanlarını ayırmış oluruz arkadaşlar. Şimdi şıklarda A ve B hangisi olabilir diyor. Özdeşini bulalım diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şuraya bakalım. B bizim için belirleyici olan B'ydi arkadaşlar. Bu A seçeneği olmuyor B. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar dört y kare artı on y diyor arkadaşlar. Biz ne bulduk? yirmi y bulduk. Dolayısıyla C seçeneği de gitti. Buraya baktığımızda B ikisi de artılı olacak arkadaşlar. Tam kare ifade olacak. Bu farklı bir durum olmuş. Bu da gitti. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Güzel bir çarpanlara ayırma sorusu. Evet. Şimdi mobil bankacılık şifresini unutan Fahrettin not defterini karıştırırken aşağıdaki notu buluyormuş arkadaşlar. Karşılaşıyor notuyla. Unutma demiş. Şifren aşağıdaki kutularda yazan sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı. Arkadaşlar kareköklü sayılarla sıralama yapılırken hepsini kök içerisine yazmamız gerekiyordu. Dolayısıyla a karekök b şeklinde verilen ifadeleri kök içerisine yazarken katsayının karesini alıp içeriye alıyorduk. Yani ikinin karesini aldık. dört, beş ile çarptık. yirmi. Bu arkadaşımız kök yirmi. Buraya baktık arkadaşlar. iki karesini aldık dört. üç ile çarptık. Kök on iki.
Buraya baktık. altı var. altıyı biz içeriye yazdığımızda karesini alacağız. otuz altı olacak. dördü karekök içerisine aldığımızda on altı iki ile çarptığımızda otuz iki gelir. Arkadaşlar bunları bu şekilde kök içerisine yazdım. Diyor ki buna göre Fahrettin'in mobil bankacılık şifresi aşağıdakilerden hangisidir? Verilen sayıları küçükten büyüğe sıralayacağız. Arkadaşlar en küçüğümüz C. O zaman C'yi yazalım. Daha sonra F var. F'yi de yazalım. Daha sonra N var. N'yi de yazdık arkadaşlar. En büyükleri otuz altı karekök otuz altı olan A arkadaşlar. Dolayısıyla C, F, N, A, C, F, N, A, C seçeneği bulunur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçebiliriz. Birden başka pozitif ortak bölen olmayan sayma sayılarının aralarında asal sayılar denir arkadaşlar. Yukarıda asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılmış olan sayılardan hangisi aralarında asaldır? Arkadaşlar aralarında asal olması için birden başka ortak bölenin olmaması gerekiyor. Eğer bu şekilde asal çarpanlarına ayrılmış olarak verildiyse bize şuna bakmanız gerekiyor. Asal çarpanlardan aynı olmamalı arkadaşlar. Mesela E ile L'ye bakalım. E, L. Baktığımızda şu üçler ortak, beşler de ortak arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar aralarında asal değildir. Tamam mı? Evet. Bu gitti. B'ye baktık. E ile I. Arkadaşlar E ve i'ye baktığımız zaman ikiler ortak. Bakarsak değil mi? Bir de beşler ortak. Bunlar da aralarında asal değil. Gitti. L ile i'ye baktık. Baktığımız zaman arkadaşlar beşler ortak. Bu da gitti. I ve F'ye baktığımız zaman arkadaşlar asal çarpanlara bakacağız. iki var, beş var, on bir var, üç var, yedi var. Arkadaşlar bunlardan hiçbiri ortak değil. Dolayısıyla bu iki arkadaş aralarında asaldır diyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim. Evet, Turan Usta yirmi dört metre ve on altı metre uzunluğundaki iki demir çubuğu eşit ve en büyük uzunlukta parçalara ayıracaktır. Eşit ve en büyük uzunlukta parçalara ayıracakmış arkadaşlar. EBOB sorusu. Diyor ki onlardan bahçe kenarına çitler yapacaktır. Her bir demir çubuğu kesme işlemi iki dakika sürmektedir. Şimdi burada bir şeyi daha e, bilmemiz gerekiyor. Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda bir defa keseriz. üç parçaya ayırmak için iki defa, dört parçaya ayırmak için üç defa. Yani şu arkadaşlar, parça sayısının bir eksiği kadar kesme işlemi yapıyoruz. Bunu bir kere bileceğiz, tamam mı arkadaşlar? Parça sayısının bir eksiği kadar kesme işlemi yapacağız. Diyor ki Turan Usta demir çubukları kesmesi için kaç dakika gerekir tamamlar. Şimdi arkadaşlar eşit EBOB dedik biraz önce. O zaman ne yapacağız buradan?
on altı ile yirmi dördün E B O B'una bakacağız. Tamam mı? Şimdi ikisi de ikiye bölünüyor. Ortak böldük. Şu önemli bizim için. Aldık içeriye. sekiz. Burası kaç kaldı? on iki. Yine ikiye ortak bölünüyor arkadaşlar. ikiyi parantez şuraya alalım. Burası dört. Burası altı. Arkadaşlar yine ikiye ortak bölünüyor. ikiyi yine daire içerisine alalım. iki kaldı. üç kaldı. Kalan iki ile üç ardışık sayı. Ardışık sayılar aralarında asal. Dolayısıyla bundan sonra ortak bölenlerimiz olmayacak. Yine de yazalım. bir gelir. üç. üçe böldük. bir. E B O B'da bu belirlediğimiz ortak bölenleri çarpıyorduk arkadaşlar. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yani bizim parçalarımızın genişliği arkadaşlar sekizer metre, özür diliyorum, uzunluğu sekizer metre olacak. Dolayısıyla ben yirmi dördü sekize böldüğüm zaman üç parça olur. Peki ben üç parça yapmak istiyorsam kaç defa kesme işlemi yaparım? Parça sayısının bir eksiği arkadaşlar. iki defa kesim yaparım. Tamam mı? Aynı şekilde on altıya bakalım. Arkadaşlar on altı sekize böldüğümüz zaman iki parça elde ederiz. Evet, şöyle iki parça yazalım. Buradan da arkadaşlar bir kesim işlemi yaparım. Dolayısıyla toplamda üç defa kesme işlemi yapmışım. Her biri ikişer dakika sürüyordu arkadaşlar. üç çarpı ikiden altı dakikada işlemimizi tamamlarız arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Şimdi dokuzuncu soruya geçebiliriz. X bir pozitif tam sayı olmak üzere arkadaşlar E B O B X on ikinin E B O B'u K olduğuna göre K kaç farklı tam sayı değeri alır? Arkadaşlar şimdi bu iki sayının E B O B'u en fazla on iki olabilir arkadaşlar. En az ne olabilir? bir olabilir. Neden? Eğer bu sayılar aralarında asalsa E B O B'ları birdir. Dolayısıyla K bir olabilir. Eğer on iki ise ya da on ikinin katıysa da arkadaşlar küçük sayı eşit olacağı için en fazla on iki olabilir. Yani K'nın alabileceği değerler en küçük olarak bir, en büyük olarak da on iki olur. Daha sonra neler olabilir arkadaşlar? E B O B demek ortak bölen demek. O zaman arkadaşım buradaki K sayısı on iki bölen bir sayı olacak. on iki bölen sayılarımıza yazarsak iki, üç, dört, altı ve on iki arkadaşlar. Dolayısıyla K'nın alabileceği değerler bunlar oluyor. Mesela x bir olsa K ne olur? bir olur. x iki olsa K iki olur. üç olsa K üç olur. dört olsa K dört olur. İşte beş olsa K bir olur. Aralarında asal olur. İşte yedi olsa K bir olur. Aralarında asalsa X ile on iki, K'mız bir olacak.
Dolayısıyla arkadaşlar K'nın alabileceği bir, iki, üç, dört, beş, altı tane farklı değer vardır. Hocam işte on ikiden büyük olsa x olsun. Mesela on üç olsa aralarında asal olur. on dört olsa ikiye bölünürler. on beş olsa üçe bölünürler. on altı olsa ikiye bölünürler. İşte on yedi olsa aralarında asal olur, bir olur. Yani bu şekilde K'nın alabileceği değerler on ikiyi bölen sayılar olur arkadaşlar. Pozitif sayılar, tamam mı? Bu da geçti diğer soruya. onuncu sorudayız. Şimdi güzel bir soru arkadaşlar. Bunlar karşımıza geliyor. Genelde kitaplar dizme soruları tarzında da olabiliyor. İşte yatay diziyor, dikey diziyor kitaplarımızı. Şimdi bir markette çalışan Ali Bey kök yirmi dört, kök kırk sekiz, kök otuz iki santimetre boyutlarındaki bisküvi kutularını aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yan yana diziyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yatay ve dikey diziyor değil mi? Bu şekilde. Şimdi o zaman bak şurası kök kırk sekiz. kırk sekizde biz on altı çarpı üç olduğu için arkadaşlar dört kök üç diyebiliriz. Şuradaki uzunluğumuz arkadaşlar kök yirmi dört. Karekök dışına aldığımız zaman ya da karekök beş şeklinde yazdığımızda dört çarpı altı olduğu için arkadaşlar dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök altı. Yani şu parçanın uzunluğu da arkadaşlar iki kök altı. Şimdi baktığımızda böyle ikili ikili gruplar halinde gidiyor aslında bu arkadaşlar değil mi? İkili ikili gruplar halinde gidiyor. Peki devam edelim sorumuza. Ali Bey bisküvi paketlerini dizme işlemi bitirdiğinde on beş paket bisküvinin rafa hiç boşluk kalmadan tam olarak sığdığını görüyor. Şimdi arkadaşlar bak, yatay dikey yatay dikey ikili ikili gidiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dörde kadar böyle geldi. Arkadaşlar en son on beş olacak değil mi? Dolayısıyla bak ikili ikili yatay dikey yatay dikey gidiyor. En sonda gelecek parçamızın ne olması lazım? Yatay olması lazım. Yani yatay uzunluğumuz da nedir? dört kök üç. Bu paketlerden arkadaşlar, bu hatta grup diyelim bunlara. Bu gruplardan yedi tane var. Bir kere buna dikkat edeceğiz, tamam mı? Yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var bu gruplardan arkadaşlar. Şimdi o zaman bir tanesinin uzunluğunu bulalım buradan. dört kök üç artı iki kök altı. Arkadaşım şunun bir tanesinin uzunluğu neymiş? dört kök üç artı iki kök altı. Şimdi arkadaşlar bunları ben toparlayamam kendi arasında. Neden? Çünkü kök içleri aynı değil. O zaman böyle kalacaklar. Bundan yedi tane var. yedi ile bunu çarparsam şu parçaya kadar olan uzunluğu bulurum. Daha sonra ne yapmam lazım? Bu dört kök üçü eklemem gerekir. Artı dört kök üçü ekleyeceğim. Ön yüzünün görünümünü yukarıda verilen bisküvi paketlerinin tamamıyla eş büyüklükte olduğuna göre rafın uzunluğunu sormuş bize arkadaşlar. Rafın uzunluğu da zaten bunların toparlanmasıyla bulunacaktı. Şimdi şunu dağıtalım. yedi ile dört kök üçü çarparsak arkadaşlar ne gelecek buradan? Evet.
Bakalım. Evet, bir yerde hata mı yaptık acaba? Yok, tamam. Şimdi devam edelim. yirmi sekiz kök üç arkadaşlar artı iki ile yediyi çarptık. on dört kök altı artı dört kök üç. Evet arkadaşlar. Şimdi şunlar benzer terimler diye düşünebilirsiniz. Ya da bunlar aynı kök içine sahip olduğu için katsayıları toplayabilirim. yirmi sekiz ile dördü topladığım zaman otuz iki kök üç gelecek arkadaşlar. Şurada da on dört kök altı gelir. Şimdi bunların yeri değiştiği için biraz önce dikkatim dağıldı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bulunur arkadaşlar. Tamam. Evet, on birinci soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi bir sosyal medya aracında paylaşılan fotoğraflar iki kez tıklanarak beğeniliyormuş. Fotoğraf iki kez tıklandığında bir beğeni alıyor. Yani tıklanmanın yarısı kadar beğeni var arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Yukarıda verilenlere göre bir milyon kez tıklanan fotoğraf takipçisi ne kadar beğeni almıştır diyor. Yani bir milyonun yarısı arkadaşlar. bir milyonun yarısı nedir? beş yüz bin beğeni almıştır. Tamam mı? Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi aşağıda verilen sayılardan hangisi buna eşittir? Ne yaparız arkadaşlar? Bunu önce şöyle yazabiliriz. beş çarpı on üzeri beş. Daha sonra baktığımız zaman iki ve beşin kuvvetleri var. Biz basamak sorularında bu şekilde parçalamalar yapıyorduk değil mi? Şimdi o zaman ben bunu onu iki çarpı beş diye yazabilir miyim? Üzerinde kaç var arkadaşlar? beş. Bu şekilde düzenledim. Yani beş çarpı parantez içerisinde iki çarpı beşin beşinci kuvveti. Şimdi çarpım durumunda olan sayıların kuvveti alınırken ayrı ayrı kuvvetler alınır. Dolayısıyla hem ikinin hem de beşin kuvvetini alacağım. Bu dışarıdaki beşimiz. Parantez içerisindeki ikinin kuvvetini aldım. iki üzeri beş çarpı parantez içerisindeki beşin kuvvetini aldım. beş üzeri beş arkadaşlar. Şimdi beş var, beş var. Tabanlarım aynı. Üstleri toplarım. O zaman buradan beş üzeri altı gelir arkadaşlar. iki üzeri beş çarpı beş üzeri altı bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneği olur. Tamam arkadaşlar. Diğer sorumuza geçebiliriz. Evet, matematik kelimesindeki farklı sesli harfler. İşte A, E, I, I, O, Ö, U, Ü arkadaşlar sesli harflerimiz. Buradan Türkçe dersinde de atıfta bulunalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin çarpan, asal çarpan sayısıyla eşittir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakalım buradan. bir, iki, üç, dört tane var arkadaşlar. Şimdi dört. Diyor ki bize hangisinin asal çarpan sayısıyla eşittir diyor. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bu arkadaşın kaç tane çarpanı var?
Farklı sesli harfler diyormuş arkadaşlar. Bir dakika bakalım. A var, A var, bir tane. O zaman burada şöyle yapalım. Biraz dikkatli okumamız gerekiyor soruyu. Özür dilerim. Ben şöyle yapalım. A'dan iki tane var. Bir tane yazacağız arkadaşlar. E'den bir tane var, bir tane. İ'den de bir tane var. Dolayısıyla üç tane farklı sesli harf var. Evet, buraya dikkat etmedik. Şimdi üç tane asal çarpanı olana bakacağız arkadaşlar. on beşi biz üç çarpı beş diye yazabiliriz. Dolayısıyla iki tane asal çarpanı var. yirmiyi asal çarpanlarına ayırdığımızda dört çarpı beştir. dördü de biz ikinin karesi çarpı beş diye yazarız. Yani bunun iki tane var arkadaşlar. Bu gitti. Bu da gitti. yirmi beşin beşin karesi olduğu için bir tane asal çarpanı var arkadaşlar. Gitti. otuzda arkadaşlar biz iki çarpı üç çarpı beş diye yazabiliriz. Dolayısıyla üç tane asal çarpanı var. Biz de üçü arıyorduk zaten arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği bulunur. Evet. Diğer soruya geçtik. Şimdi Berk yukarıda görseli satranç tahtasının üzerindeki ilk kareye bir rakamı yazılıyor diyor. Ardından yukarıda gösterilen yolu takip ederek her kareye bir önceki karede yazan sayının iki katı, evet, olan sayı yazarak tüm kareleri tamamlıyor. Verilen bilgilere göre Berk'in B harfiyle gösterilen kareye yazdığı sayı A harfiyle gösterilen kareye yazdığı sayının kaç katıdır? Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. bir ile başladık. iki, iki katı. dört, ikinin iki katı. Buraya da sekiz gelecek. Bu şekilde on altı gidecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi baktığınızda aslında burası ikinin sıfırıncı kuvveti, ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti bu şekilde gidiyor. O zaman buraya iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı, iki üzeri yedi, iki üzeri sekiz, iki üzeri dokuz, iki üzeri on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani arkadaşlar A dediğimiz vatandaş iki üzeri yirmiymiş. Bunu bulduk. Şimdi devam edelim. Bu şekilde gidiyoruz. Bak arkadaşım böyle gidiyoruz. Şöyle dönüyoruz. Şöyle devam edeceğiz. B'ye gelene kadar. Şimdi A yirmi idi. iki üzeri yirmi, iki üzeri yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört arkadaşlar. O zaman B dediğimiz arkadaş da iki üzeri otuz dört. Şimdi ne yapacağız? B'yi A'ya böleceğiz. iki üzeri otuz dört bölü iki üzeri yirmi. Arkadaşlar tabanlarımız aynı. ikiyi yazdık. otuz dörtten yirmi çıktığında on dört kalır. Şimdi şıklarda bu yok. Bunu da düzenlememiz gerekiyor. Dolayısıyla şu B seçeneğine baktığımız zaman bu gidiyor zaten. A seçeneği gidiyor. B seçeneğine bakarsak dördü biz ikinin ikinci kuvveti üzerine yedi yazarsak üstün üstünde üstler çarpılıyordu. iki kere yediden on dört bulunur. iki üzeri on dört bulduk. Dolayısıyla B seçeneği bulunur arkadaşlar. Ve son sorumuza geçiyoruz. Tırtılın üzerinde bir sayının çarpanlarından bazıları verilmiştir.
Bu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar çarpan demek o sayıyı tam bölen sayı demek. Şimdi hepsi bire bölünüyor. Bir kere bir bize şu anda bir fayda sağlamadı açıkçası. altıya bölünen sayılara bakacağız. üç yüz altmış altıya bölünür. dört yüz seksen altıya bölünür. beş yüz yirmi altıya tam bölünmez arkadaşlar. Şimdi altıncı sınıftaki bilgilerimizi hatırlayalım. altıya bölünebilmesi için arkadaşlar üç ve ikiye tam olarak bölünebilmesi gerekiyor. Çift sayılar olduğu için ikiye bölünüyorlar. Fakat rakamların toplamı üç ya da üçün katı olmadığı için bunlar altıya tam bölünmez. Bu iki arkadaş gitti. Daha sonra arkadaşlar şuna bakalım. üç yüz altmış ile dört yüz seksen. Şimdi dört yüz seksene bakarsak arkadaşlar on sekizin herhangi bir katı değildir arkadaşlar. O zaman on sekize tam bölünmez. Bu da gitti. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği bulunur arkadaşlar. Görüşürüz.